Dayıcım merhaba. Az önce dayıcım yani elini kestin aslında. Yayın vardı. Yayını biz iptal ettik dayıcım. Öncelikle dayıcım bir kısa görüşünü alırız dayıcım. Yani senin efendim niye bu böyle bir uygulama yapıyorsun?
Benim bunu yapmamın sebebi 15 sene ben bir fil oy verdim.
Evet.
Bir fil oy verdim.
Evet.
Bu elim suçlu olduğu için benim vatandaşlarımın günahını aldım, ahını aldım, vahını aldım.
Evet.
Bundan dolayı bu el suçlu.
Az önce elini kestin, elin dayıcım kanattı. Biz onu iptal ettik o görüntüyü. Dayıcım benim. Burada dayıcım geçmiş olsun. Dayıcım gerek yok öyle şey. Peki amacı ne dayıcım? Yani ne söylemek istiyorsun dayıcım benim?
Benim amacım güzel kardeşim, benim ülkemin vatandaşı eziyet çekmesin. Benim güzel vatandaşlarım sıkıntı çekmesin. Masum ve mazlumlar korunsun. Başımızdaki zatlar 30-40 milyar maaş alıyor. Çalışan vatandaşları korumuyorlar.
Evet.
Nerede masum ve mazlum, masum ve mazlum vatandaşlar var, onların boynuna çöküyorlar.
Dayıcım.
Hakkını, hukukunu gasp ediyorlar. Çoluğu çocuğunu perişan ediyorlar. Ekmeğini elinden alıyorlar.
Dayıcım benim elini az önce kestin dayıcım benim. Vurdun dayıcım, geçmiş olsun. Neyse dayıcım benim, biz daha da gereken mesaj verelim.
Daha oy vermez, tövbe etti.
Daha artık kimseye oy vermiyorsun değil mi?
Daha kimseye de oy vermiyorum.
Oy vermiyorsun.
Al birini vur ötekine. Al birini vur ötekine.
Dayıcım.
Ama bu sefer dayım HDP'ye.
Evet dayıcım, az önce dayıcım elini kanattın dayıcım benim. Geçmiş olsun dayıcım benim. Geçmiş olsun dayım.
Çok geçmiş olsun.
Geçmiş olsun dayıcım benim. Geçmiş olsun. Arkadaşlar biz de çektik aslında, birisinin bir şey olmasaydı çekim yapardık. En azından biz de art niyeti yok. Dayımızı özellikle çıkmak istedi. Biz de bunu çekiyoruz, yayınlıyoruz.